Katılım esaslı faizsiz portföy yönetiminin lideri Kuveyt Türk Portföy olarak bu videoda sizlere nitelikli yatırımcılar ve tüzel müşterilerimiz için nakit akışı yönetimini kolaylaştıran kısa vadeli kira sertifikaları ve katılma hesapları ile birikimlerinizi değerlendiren ve vadeye bağlı kalmadan nakdinizi günlük değerlendirme imkanı sunan KSV fonumuzu tanıtıyoruz. KSV fonu, nitelikli yatırımcılar ve tüzel müşterilerimizin nakit akışı yönetimini kolaylaştırmayı hedeflemektedir. Kısa vadeli kira sertifikaları ve katılma hesaplarına günlük olarak yatırım yapma imkanı sunmaktadır. Birikimlerinizi vadeye bağlı kalmadan istediğiniz zaman nakde çevirerek kira sertifikası getirilerinden faydalanabilirsiniz. Kuveyt Türk başta olmak üzere tüm banka ve aracı kurumlardan alım satım işlemlerini yapmak çok kolay. KSV fonu alım işlemlerinde 12.30'a kadar verilen alım emirleri T+0 gününde T+0 fiyattan gerçekleşir. Satım işlemlerinde ise 12.30'a kadar verilen satış emirlerinde satış işlemi T+0 fiyattan T+0 gününde gerçekleşmektedir. 12.30 sonrasında verilen alım ve satış emirlerinde işlem gerçekleşme tarihi ve fiyat valör tarihi birer gün uzar. Daha fazla bilgi için kuveytturkportfoy.com.tr adresini ve sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Kuveyt Türk Portföy, değer veririz.